Öncelikle bugünün bir kazananı yok. Bugünün kazananı tek olarak İYİ Parti arkadaşlar. Bugün buraya gelip demokratik hakkını kullanan, bize oy vermiş vermemiş bütün partilerimiz bizim iyiler ve cesurlar ailemizin bir bütün olarak bir araya gelmesinde en büyük katkıyı sağlayan insanlar. Bizim görevimiz ise bugünkü sonuçları da öngörerek daha kapsayıcı, daha geniş bir katılımlı İYİ Parti teşkilatlarını sahaya sürmek ve İYİ Partimizi en kısa sürede hak ettiği yer olan iktidar koltuğunu kazandırmak. Ben bugün dediğim gibi kazananımız yok, iki kazananımız var. Memiş Başkanım'la birlikte bugünün galibi ikimizin İYİ Parti. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.